E I F'te on dokuzuncusunu düzenliyoruz ve yerli ve yabancı paydaşlarımızla bir arada olmaktan son derece memnunuz.
E, Merhaba. Enerji Dönüşümü Fuarı iki bin yirmi beş, E I F iki bin yirmi beş bugün başladı. E, fuarın organizatörü Domino Fuarcılık Yönetim Kurulu Başkanı Murat Dilek'le birlikteyiz. Murat Bey, bize, e, bu yılki fuarı değerlendirir misiniz? İzleyici, ziyaretçileri ne bekliyor?
Evet, yani bu şu anda tabii başladı. Saat ikiyi gösteriyor. Şu anda fena değil, katılım da gayet güzel. Bundan çok memnunuz. Biz iki E I F'te on dokuzuncusunu düzenliyoruz ve yerli ve yabancı paydaşlarımızla bir arada olmaktan son derece memnunuz. Biz bu sene yurt dışından çok fazla katılım var. Belki görmüşsünüzdür, sol tarafımızda ikili görüşmeler salonu var ve bunlar günler öncesinden randevuleşti ve e, yurt dışındaki bizim e, fuar şirketimizde dış ticaret ekibimiz var ve dış ticaret ekibi ticari istihbarat yaparak e, bu yurt dışındaki yatırımcıları buluyoruz. Konşimentolarını takip ediyoruz. Gümrük beyannameleri istiyoruz ve buluyoruz ve bu alıcıları fuarımıza davet ediyoruz. Siz böyle sürekli kablo alışı, alışı yapıyorsunuz yahut da panel alışı yapabiliyorsunuz. Biz gelin bizim bu fuara, biz sizin konaklamanızı karşılayalım, uçak biletinizi biz alalım diyoruz. Getiriyoruz ve burada e, fuar alanında e, alıcı satıcılarla buluşturmaya çalışıyoruz. E, bu sene de açıkçası finansal daralma var hepimizin bildiği gibi. E, buna rağmen ben fuarın iyi geçtiğini düşünüyorum. İşte görüyorsunuz fuar alanı tam dolu. E, beşinci holümüz, altıncı holümüz tamamen dolu. Yani firmalarda ziyaretçilerimiz de dolaşıyorlar. Ee, İnşallah da verimli geçiyordur firmalar için. Bunu sadece üçüncü günü öğreneceğiz. Ama biz e, firma olarak memnunuz. Şu anda konuştuğumuz kadarıyla herkes memnun. E, şu anda e, piyasada en çok enerji sektörünü e, yatırımcı olarak e, sanayi yatırımcıları biraz tabii azaldı ama hem e, evsel satışları şu anda çok e, firmalar bu anlamda memnun. Bir de ikincisi e, inşaatlarda e, biliyorsunuz iki bin yirmi beş başında iki bin metrekarenin üzerinde olan inşaatlar, evet, mecburiyeti buradan e, ruhsat alamayan firmalar da buradalar.
Yani mecburiyet geldi.
Hepsini tek tek davet ettik. Tek tek tespit ettik. Bir de e, daha önce sanayide e, ko-, şey, kapasite almış ama finansman nedeniyle yapamamış santralini olan firmalar vardı. Bunları da tek tek iletişim kurduk, davet ettik, buraya gelmelerini sağladık. Şimdi bugün ve yarın özellikle firmalarla görüşecekler. İnşallah e, olabildiğince kura-, kurulabildiğince kadar e, yenilenebilir enerji santralini kurulması için uğraşıyoruz. Bizim de politikalarımız bu yönde.
Ee, geçtiğimiz günlerde Türkiye'nin ilk depolamalı yenilenebilir enerji santralleri devreye alındı. Burada da görüyoruz. Depolama batarya alanında çalışan pek çok firma fuara katılmış. Siz sektörün içinden biri olarak nasıl görüyorsunuz? Durum nedir? Bunların arkası gelecek mi?
Evet, aslında biz geleceğini düşünüyoruz. Aslında biraz da e, yavaş ilerlediğini görmüştük aslında bunun. E, biraz da kamuda da bundan da biraz ricalarımız oldu. E, biraz bunu bu işleri hızlandırmak için. Çünkü e, biliyorsunuz burada yerli üreticiler de çok fazla ve bu yerli üreticilerin e, iş yapış şekilleri biraz hani bisiklete binmek gibi olur. Yani biraz e, hep bir sürekli bir pedal çevirme durumu vardı. Bir hızı, bir minimum bir hızı korumak zorundasınız. Yavaşladığı zaman düşüyor, düşüyorsunuz. Dolayısıyla bu depolamalı santrallerin daha fazla hızlı bir şekilde kurulması gerekiyor. Piyasaya e, biraz daha ürün satışını, hizmet satışını artması gerekiyor. E, ben açıkçası e, tüketimin, e, üretimin, e, güneş santrali ve rüzgar santrali tabii kesintili kaynaklar ama bunların dengeli olmadığı gibi e, üretimin de aslında e, tüketimin de aslında e, denk değil aslında. Mesela gündüz tüketimiyle gece tüketimi, e, kış tüketimiyle yaz tüketimi aynı değil. Dolayısıyla e, burası ne, ne yapıyoruz? İşte biz bu e, doğalgaz veya kömür santrallerine bir pay veriyoruz. Diyoruz ki sen soğuk rezerv olarak bekle. E, benim e, emre amade olarak ben istediğim zaman devreye gir ve bunun için de bir para ödeniyor değil mi? Yani onun yan hizmetler geliri gibi falan. Dolayısıyla e, depolamalı santraller ne kadar çok devreye alınırsa bu büyük koca işlet şebekeyi de işletmek de o kadar kolay olacak. E, çünkü ben bunun açıkçası buradaki güneş santralleri, rüzgar santralleri çok rahat sağlanabileceğini düşünüyorum. Ama daha fazla kurulması lazım onun için. Ölçek ekonomisi diyoruz. Ee, öyle ya da böyle şu anda baktığımız zaman sadece bu mevzuat çıktığından beri bile e, birçok depolama fabrikası kuruldu. E, bunların sayısı arttıkça işte e, ölçek ekonomisini biraz önce diyoruz ya işte hani e, daha çok ucuzlayacak bu ürünler.
Evet.
Ucuzladıkça daha çok kullanılmaya başlayacaklar.
Artık bir yerden başladı, arkasından geleceğini düşünüyoruz biz.
Evet, geleceğini düşünüyorum. Doğru. Yani çok güzel toparlamış oldunuz.
Evet, çok teşekkür ederiz. Son bir şey daha soracağım. Yani sizinle son röportajımızda yeni bir hizmetten bahsetmiştiniz. Türk firmaları yurt dışında fuarlara nasıl diyeyim anahtar teslim götürüyoruz.
Aynen.
O nasıl devam ediyor mu iş?
Mil Tabii devam ediyor. Hatta e, bu sene oldukça yoğun geçti. Belki siz de sektörde zaten duymuşsunuzdur. E, R E Plus Amerika'da orada bir holümüz vardı. E, birçok firmayı orada götürdük, stand açtılar. Bu şu anlama geliyor. Milli Katılım Belgesi. Ticaret Bakanlığı'na bağlı bir kuruluşuz. Türkiye'deki yirmi yedi kuruluştan bir tanesiyiz. İstanbul Ticaret Odası, Orta Anadolu İhracatçılar Birliği, Ege İhracatçılar Birliği ya da Türkiye İhracatçılar Meclisi gibi kurumların arasındayız. Ee, ne yapıyoruz? Türk enerji e, sektöründeki komponent üreticilerine ve hizmet sağlayıcılarına Çin'e, Özellikle pardon, Çin'e yanlış söyledim. Amerika'ya, e, çünkü e, bizim ürün satabilmemiz için, en kolay satabilmemiz için Çin'in giremediği ülkelere satış yapmamız lazım. Bu da tabii en kolay Amerika bizim için. E, Amerika'yı hedef aldık. Afrika'da da ciddi bir pazar yeri bulmaya başladık. E, önümüzdeki senede <coughs> özür dilerim, Fas'ta, Casablanca'da bir fuarımız var. Çin'de de fuar yapıyoruz. Sebebi de şu, e, Çin'e dünyanın her yerine alıcılar geliyor. Dünyanın her yerine alıcılar geliyor. Dolayısıyla biz de orada da bir hol açıyoruz. Ee, orada da Türk üreticilerini orada götüreceğiz ve e, burada da ürün satmaya sağlayacağız.
İnşallah. O zaman başarılar diliyoruz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Ee, Domino Fuarcılık Yönetim Kurulu Başkanı Murat Dilek'le birlikteydik. E I F iki bin yirmi beş ile ilgili değerlendirmelerini aldık. Ee, kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin.